Efendim günü tamamladık. Tarzlarımızı görelim. Aa, dün, İsterseniz bugün... ben de yürüyeyim. Senin çantan yok. <laughs> ben <bir süre> <laughs> Buyurun podyum sizin. <laughs> yer yarın aynı saate karşınızda olacağız bugün. Bizden bu kadar şimdilik hoşça kalın. Kadar, aklın başından uçar İva, İvan'a yine konsantremi bozdu. Ay İvan'a küseyle ya? Hadi ne olur biraz, ya. Birazcık, birazcık. Küs. Küs. Küstüm. Ah! Küstüm işte. Skans. Tefrit ediyorum bu kadında. <laughs> bize? Güzel Ay oldu. kim canımızın içi? Kim? kim o? Nerede? Mandalina'm canımın Nerede vurdular bizi? <laughs> Çok şükür bugün de mandalinamızı, baş tacımız yaptık. Allah. Galiba ben bir değişiklik yapayım. Birinden sonra bir şey kullanacağım. Nereden <laughs> aldığını araştırıp alıp kullanmışlar. Ya alacağım. lütfen Türkiye'ye kargoları bir saniye eline durdurabilir miyiz? <laughs> <laughs> bir saniye yarışacağız. Bu ceket evet bu ceket Deniz. Evet <laughs> hayır. Ya söylemek istemiyorum Esin sen seviyorum. Gördün mü Deniz etme bulma dünyası. Şu an ağlayasım geliyor bu benim Deniz, ceketim Diniz, kayıp. Deniz ne olur. Duruyor. Esin odadan çıktı ben araştırdım ceketim yok. Git tekrar bakacağım. Hatta şu an gidesim <laughs> Bak, var. Aklım gidiyor, gidiyor. Hadi gidiyor. Git. Hadi git. Bul gidiyorum. gel. Git. Ay siz bir şey konuşmayın ben hemen geliyorum. Evet buldum Bir daha sıkıysa benim de bakayım ben bir şey için. Sıkıysa derim. <laughs> Benimse niye demeyeyim ben hakkımı <laughs> ararım burada. Anuranım <laughs> kusura bakmayın ama ararım. Doğruya <laughs> doğru, doğru Nurhanım ben sizin çizginizde gitmeye çalışıyorum. <laughs> Annem atar bir ceket sanki. <laughs> Demek ki beni takip ediyor hep. Tabii <laughs> canım. Tabii. <laughs> ya da etmiyor ikisinden biri. Başka da alternatif kalmadı zaten. Kemal <laughs> Bey olsun. Ben sizi gene çok seviyorum. <laughs> Ya Sımay, sen benden ne istiyorsun? Sen ciddi bir şekilde bir sorunun var benimle. Sorunum yok. Sadece farklı gelmeni istiyorum. Tekrar oldun anladın mı? Senin gibi herkes yaptı bu kombinleri. Ben dahil olmak üzere. Daha farklı şeyler bekliyor. 8. haftadayız. Ne bekliyorsunuz? Kanat alıp burada uçayım mı? Ne, ne <laughs>